Ankara Etimesgut'ta trafik kazasının ardından ortalık karıştı. Kaza ihbarı için olay yerine gelen polis memuru kavgayı ayırmaya çalıştı ama olmadı. Taraflar öyle öfkeliydi ki onları kimse durduramadı. Polis çareyi havaya ateş açmakta buldu. Olay takviye ekipler gelene kadar devam etti.
Hala vuruyor. Aa! Polise vurdu adam.
Kaza sonrası iki grup birbirine girdi. Trafik polisi kavgayı ayıramayınca havaya ateş etti. Olay Ankara'nın Etimesgut ilçesinde yaşandı. Trafikte seyir halinde ilerleyen ve alkollü olduğu iddia edilen cip sürücüsü hafif ticari aracı arkadan çarptı. Dört kişinin yaralandığı kazanın ardından iki taraf arasında sözlü tartışma çıktı. Tartışma kavgaya dönünce ortalık bir anda karıştı. Öfkeli iki grup birbirine tekme ve yumruklarla saldırdı.
Aa, polise vurdu adam.
O sırada trafik polisleri kaza ihbarı için olay yerine gelmişti. Ancak taraflar kazayı bir kenara bırakıp kavgaya tutuşunca polisler de kavga edenleri ayırmaya çalıştı ama hiç kolay olmadı. Gözü dönen kalabalık grup arasından biri iddiaya göre polise yumruk attı. Polis de havaya ateş etti. O anları yoldan geçen bir kişi cep telefonuyla saniye saniye kaydetti. Gerilim destek ekiplerin gelmesiyle sona erdi. Polise saldıran kişi gözaltına alındı.